Yıllarca bizim gördüğümüz Türkiye'den bakınca, Orta Doğu'dan bakınca, hatta dünya genelinden bakınca Amerika İsrail'in koşulsuz arkasındadır. İsrail ne yaparsa destekler işte vesaire, bu gibi bir şey oluşmuş durumda dünyada.
Doğru.
Fakat bu Trump yönetimiyle bu şey değişiyor. Bu kavram değişiyor. Bu çok görülmüyor dışarıdan ama ben bu iç siyaset, Amerikan iç siyasetini takip ettiğim için görüyorum ki Trump'ın yönetimi İsrail'i kene, yani Amerika'nın kanını emen bir kene gibi görmeye başladı ve bence Netanyahu'nun gitmesi için Washington'da Trump yönetimi yoğun çalışma sarf ediyor. Bunu da söylemek istiyorum.
Hocam bu çok ciddi bir iddia yalnız.
Evet. Şimdi Netanyahu Washington'a geldiğinde Beyaz Saray'a el sıkışırken kameralar önünde Trump Netanyahu'yu küçük düşürdü. İşte sen dedi ya Gazze'de insanlar, hatta yüzüne karşı söyledi bunu. Yani Gazze'de insanlar ölüyor, bunu biraz yavaş şey yap, rahatlat orayı, böyle gitmez vesaire. Hatta ben paylaştım X'te. Netanyahu'nun beti benzi attı. Yani bu sözleri söyledikten sonra. Hatta o aynı toplantıda işte Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan benim çok yakın dostumdur dedi Trump.
Evet.
<laughs> Öyle deyince birden irkildi Netanyahu. Hatta vücut diline okursanız Netanyahu'nun bu görülür.
Evet.
Bunları boşuna demiyor Trump ve Trump yönetimi. Çünkü biliyor ki, şimdi bakın, Trump'ın Orta Doğu politikaları İsrail'in aleyhine örülüyor bir bir.
Evet, doğru.
Şimdi ben böyle dediğim zaman Türkiye'de bazı takipçiler diyor ki Trump Kudüs'ü başkent olarak tanımadı mı?
Doğru.
Ya tanıdı ama şimdi bir verip İsrail'e karşı 3 almak istiyor Trump. Ve ilk döneminde 2016-2020 arasındaki dönemde Netanyahu'dan yediği kazığı unutmadı Trump. Kazığı nerede yedi? Hatta bunu söyledi açıkça. Süleymaniye'yi öldürmek için bize başvurdu. Tamam hadi yapalım dedik dedi Trump. Operasyondan birkaç saat önce Netanyahu beni aradı. Biz çekiliyoruz dedi. Biz ortada kaldık. Bunu yapmak zorunda kaldık dedi. Netanyahu güvenilmez birisidir dedi Trump. Birincisi bu. İkincisi, İsrail'i ekonomik ve siyasi alanda besleyen bu damarlara Trump müdahale ediyor Washington'da. Nedir bu damarlar? Federal Reserve, işte Amerika'daki Federal Reserve Bankası, bunu kaldıracağız diyor. Bu Amerika'nın kanını emiyor diyor. 36 trilyon borç yaptık diyor. Bunun yüzünden diyor. Çünkü Amerikan hükümetleri Federal Reserve dolar basımına müdahale edemiyorlar. Buna karşı. Daha sonra faizleri...
Federal Reserve'ün doğrudan İsrail'le alakası ne?
Şimdi öyle ya da böyle İsrail'e Amerika batsa bile İsrail'e milyarlarca dolar yardım gidiyor.
Federal Reserve'de bu dolar basımı durunca bu akış da mı duracak?
Bu Aynen, evet. Bakın Federal Reserve'ın başındaki kişi Jerome Powell'dı sanırım. Bu kişi İsrail yanlısı birisi. Amerika'da insanlar, inanın bakın, Amerika'da sosyal ve ekonomik çöküntü başlayacak. Birçok kişi maaş %60'ı, Amerikalıların %60'ı aydan aya geçiniyor. Bir resesyon başladığı zaman Amerika'da çok büyük bir toplumsal çöküş başlayacak. Buna rağmen İsrail'e devamlı yardım gidiyor. Bunun da nedeni dolar basımı. Bu dolar basımına müdahale edildiği zaman İsrail'e giden damarın ana damar tıkanacak. O zaman İsrail ortada kalacak yani. Hani Trump dedi ya Arap liderlere, biz olmasa 48 saatte bitersiniz diye.
Evet.
Aynı şekilde Amerika'nın yardımı olmasa İsrail belki 24 saatte çökecek şu haliyle. İşte ekonomi olsun, bankacılık olsun, faiz olsun, Federal Reserve olsun, bunları kaldıracağım diyor Trump. Bu nedir? İsrail'in varlığına dolaylı yönden saldırmak demektir. İkinci bir hususta, bunu da belki başka bir zaman konuşuruz. Trump'ın hükümeti beyaz ve Hristiyanlığa ağırlık veren bir hükümet ve 2025 planı diye bir plan var Trump hükümetinin uyguladığı. Buna göre Amerika Hristiyan olacak ve beyaz, içeride beyaz, dışarıda Hristiyan bir dış politika güdecek. Bu da İsrail'in tamamen karşı çıktığı bir olay. Bakın Trump 100 binden fazla yasa dışı göçmeni attı. Buna en çok karşı çıkan Yahudi lobisi Washington'daki.
Neden?
Çünkü onlar da biliyorlar ki bu Amerika melting pot, Türkçesi nedir? İşte kültürlerin eridiği bir pota gibi bir şey.
Evet.
Şimdi bunu ortadan kaldırmak istiyor Trump. Bu ortadan kalktığı zaman beyaz ve Hristiyan, bu iki kelimeyi unutmayın bakın, bunu çok duyacaksınız. Beyaz ve Hristiyan, white and Christian. Bu Yahudilerin en çok korktuğu demeyeyim de en çok haz etmediği iki konu. Amerika buraya doğru gidiyor. Şimdi Elon Musk ne yaptı? İşte İsrail'e destek veriyor, vermek zorunda kalıyor. Çünkü siyasi ve ekonomik olarak o öyle hissediyor. Ama ne yaptı adam? Nazi selamı verdi.
Evet.
Burada ADL diye bir şey var. İsrail lobisinin en büyük kuruluşlarından Anti-Defamation League diye geçiyor. Adamlar afalladılar, Yahudi lobisi. Ya işte istemeden olmuştur falan, biz görmezden gelelim demeye başladılar. Ama onlar da biliyorlar ki bu Trump şey gibi, Sayın Erdoğan gibi zamanı gelince bunların neticelerine tekmeyi vuracak. Oraya doğru gidiyor bu iş. Yani bunu çok anlamak, görmek gerekiyor. Çok görünmüyor dışarıdan ama içeriden bu şekilde. Dolayısıyla İsrail'in de artık Washington'da güç kaybettiğini İsrailler de biliyor, Yahudi lobisi de biliyor ve Trump da biliyor artık.
Son soru hocam. Thomas Barrack, Amerika'nın yeni Türkiye Büyükelçisi, bir demeç verdi. Türkiye'de de çok konuşuldu, bilmiyorum takip ettiniz mi? Thomas Barrack dedi ki, Sykes-Picot dayatmaları, Batı'dan Avrupa'dan gelip işte siz şunu yapacaksınız diye baskı kurma, bölgeyi şekillendirmeye çalışma dönemi artık geride kaldı dedi.
Evet. Evet, evet.
Biz artık eşit ortaklık temelinde işbirliğine odaklanıyoruz dedi. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, bu da çok güzel bir konu. Konuya parmak bastınız. Bu da aslında bu dediklerimin Orta Doğu'daki yansıması. Trump göreve gelir gelmez ne dedi? Suriye'den biz çıkıyoruz dedi. Aslında ilk dönemde çıkacaktı. 2016-2020 arası çıkacaktı. Biz ne yapıyoruz ya Suriye'de? Bizim ne işimiz var dedi Trump. İsrail'in duymak istemediği en büyük şeylerden birisi de budur. Amerikan varlığının Orta Doğu'dan çekilmesi.
Evet.
Trump da diyor ki biz bunu açık, ben çok paylaştım hesabımdan. Biz Orta Doğu'yu mahvettik Amerika olarak. Yıktık, yaktık, kandan başka bir şey getirmedik. Artık bizim çıkmamız gerekiyor. Ya bu İsrail'in duymak istediği en son şey. Hani dedim ya, Trump İsrail'in aleyhine böyle yavaş yavaş şeyleri örüyor. Tuğlaları örüyor.
Netanyahu'nun baş düşmanı ilan ettiği, bütün karargahlarını vurmak için böyle yangından mal kaçırır gibi peş peşe hava saldırıları düzenlediği Ahmet El Şara ile Suudi Arabistan'da tokalaşması, aynı masa etrafında oturması bence gece uyutmamıştır Bibi'yi.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ve dikkat edersen İran'a Netanyahu sürekli İran'ı vurun, İran'ı vuralım, İran'a saldıralım dedikçe Trump ne diyor?
Evet.
Ya biz anlaşmak üzereyiz İran'la, ya bir diplomasiye hak verelim, işte şöyle böyle, yani dediğim gibi İsrail, her şey İsrail aleyhine işliyor. Hem Amerikan siyaseti bakımından hem bölge siyaseti bakımından İsrail'in aleyhine işliyor.
Evet.
Hatta o paylaşımda en son ne dedim? İsrail duvara öyle bir toslayacak ki kendileri bile yani geleceğini görmeyecekler demiştim.
Yani Thomas Barrack şunu mu diyor hocam? Mesela Ekrem İmamoğlu gözaltına alındığı gün birileri koşa koşa Beyaz Saray'a gitti ve Beyaz Saray sözcüsüne sordular. Dediler ki işte Türkiye'de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tutuklandı yolsuzluktan. Ne diyorsunuz? Şimdi hocam mesela bizim hükümet sözcüsüne kimse Fransa'da Le Pen siyasi yasak aldı sorusunu sormuyor. Çünkü bize ne yani, hani Fransa'nın konusu bu. Ne diyeceğim ben? Yapmayın diyeceğim. Ya Fransa mahkemeleri var sonuçta. Ama bizde böyle bir öykünme, böyle bir eziklik var. Gidip gidip böyle Amerika'ya ne olur bize yardım edin, İngiltere'ye ne olur bir şey söyleyin, Almanya'ya.
Eziklik, evet.
Bunlara işte Eurofighter'ı yasaklatın falan gibi böyle bir ezik bir duruş var. Onu ayrıca konuşuruz. Ve <laughs> Amerikan sözcüsü dedi ki İçişleri dedi ben bir şey söyleyemem dedi.
Evet.
Bu bir dönüm noktasıydı benim adıma.
Evet.
Gerçekten bir dönüm noktasıydı. Thomas Barrack'ın da ortaya koyduğu perspektif açıkçası tamam Suriye'de belli bir misyonla durmuş olabiliriz ama o misyonu doldurduk artık ve geri dönüşüm vakti geldi. O yüzden Ahmet El Şara ile görüşüyoruz. O yüzden DAEŞ hapishanelerinin terör örgütü PYD'den rejim güçlerine devrini artık tartışıyoruz.
Aynen. Çok çok önemli bir konu o. Evet.
İsrail'in de kaygılarını anlıyoruz fakat makul olmak kaydıyla. Makul olmak zorundasın.
Evet, evet, evet.
Ben artık Asya Pasifik'teki yeni tehdide karşı güçlerimi kaydırırken sen de iyi geçinmeyi artık öğrenmelisin. Ben her zaman seni koruyup kollayacak halim yok. Ben de yoruldum artık demenin bir özeti olarak okudum ben.
Aynen, aynen.
Bilmiyorum yanlış mı okudum?
Çok çok doğru. Bu yorulma kısmı inanın o kadar doğru ki Amerika artık yoruldu. Artık Orta Doğu'da saçma sapan bir savaşa girmek kesinlikle istemiyor ve girmesi de zaten artık imkansız.
Niye imkansız?
Bu
O kadar uçağı, tankı, topu, askeri var.
Ha, aynen, çok güzel. Ben de bunu <chuckles> demeni bekliyordum. Şimdi Sovyetler Birliği yıkılmadan önce yani Sovyetler Birliği en çok nükleer silaha sahip ülkeydi. 5500 nükleer başlık, işte bombardıman uçakları, ondan sonra işte savaş uçakları vesaire. Ne oluyor? Birdenbire ben hatırlıyorum o zaman tabii küçüktüm tabii ama birdenbire Sovyetler Birliği yıkıldı. Allah Allah, ne oldu ya? Bir şey anlamadık. Şimdi Amerika da aynı şekilde Amerika yıkılacak vesaire, tamam, o öyle bir şeyler var. Amerikalılar da bunu artık şey yapıyorlar ama bu yıkılma şeklinde değil de İngiltere İmparatorluğu ne oldu? İngiltere İmparatorluğu gitti, geriye İngiltere kaldı, değil mi?
Evet.
Aynı şekilde Amerikan İmparatorluğu da yavaş yavaş artık şey yapıyor. Dikkat edersen Amerikan ordusunda haberler geliyor çok sık. Uçak gemisinden uçak düştü suya.
Evet, evet. Helikopter havada uçakla çarpıştı.
<chuckles> İnanın o kadar kötü ki yani Mısır ordusunu biz kınıyoruz ama <chuckles> ben Amerikan ordusu tamam işte gelişmiş uçakları var, F-18'ler vesaire var ama yani 35'ler vesaire bunlar düşmeye başlıyor ve sadece teknik bakımdan da değil, insan bilgisi bakımından da artık pilot bulamıyor Amerika.
F-35'ler, F-22'ler. Acayip uçaklar var.
Pilotluk gereksinimlerini çok aşağıya çekti.
Bunu bir habere dayalı olarak mı söylüyorsunuz, kişisel yorumunuz mu?
Yani tabiri caizse bu Pentagon'un raporu. Yani mesela akıl ve vücut yönünden askerliğe uygun Amerikalı bulmak çok zorlaştı. Pentagon diyor bunu. Biz artık mesela 200 bin asker almak istiyor bu yıl, atıyorum şeye, orduya 20 bin alabiliyor. Yani çok altında kalıyor şey. Çünkü yok ya, insanlar gitmiyor askere Amerika'da. Bu askere gidenler işte Meksikalılar, Honduraslılar, oradan buradan gelen işte fakirler gidiyordu zamanında. Şimdi onların da şeyi kesildi. Yani Amerikan ordusu böyle şey gibi, balon gibi birden şey olursa hiç şaşmayın yani.
Amerikan ordusu dışarıdan işte teknolojik olarak iyi görünüyor vesaire ama savaşma kabiliyeti, son 40 yılda gördüğümüz savaşma kabiliyeti artık yok Amerikan ordusunda. Dolayısıyla Orta Doğu bataklığından çıkıp biz ne yapıyoruz burada deyip Çin'e yönelmek istiyorlar Pentagon, yani Amerikan ordusu.
Evet.
Dolayısıyla bunlar İsrail'in duymak istemediği şeyler.
Evet. Evet.
Ve bu artık böyle yavaş yavaş oraya doğru gidiyor.